Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Battlefield birdeyim ve Sina Çölü Mixed sunucusu. Farklı bir e, silahla oynayacağım. E, burada sıhhiye bölümünden Howell Otomatik Fabrika. Onunla oynayacağım. Bakalım neler yapacağız. Biraz zor bir silah. Eminim yani e, sıkıntı yaşayacağım. Yapabildiğimi yapmaya çalışacağım. Gitsene abicim ileri. Git hadi. Burada A mı? A tarafı geldi. Aynen A tarafı. Devam, devam. Ya beynini siktim. Siktir git ya. İki saatte bir araba sürüyor ya. Şöyle. Devam. Arkadaşlar bu silah gerçekten zor bir silah. Sıkıntılı bir silah ama yapacak bir şey yok. Oynayacağız.
We have taken objective Apples.
Bunu deneyeceğiz. Yani sevmediğim bir e, şeydir bu. E, ekipmandır. E, şey ekipmanı. Sıhhiye ekipmanı yani. Hiç sevmem. Sıhhiye bölümlerini sevmiyorum çünkü silahları çok sekiyor. Sektiği gibi de bir de e, vurması zor. Çinliler daha rahat kullanıyor ne hikmetse bu sıhhiyeyi. Çözemedim gitti.
A sentry kit is available near your location.
Evet, kitine siktir et. Onu uğraşamayız şimdi. Evet, C'ye doğru devam edelim. C'yi aldık zaten de. Burada D.
We have taken objective Charlie.
Ha, bize oradan oradan bizi vurur. Gel gel. Helal lan. Helal vallahi. Çocuk iyi vurdu.
We are losing objective Charlie.
Devam ediyoruz. Genelde farklı silahlarla oynamak istiyorum zaten arkadaşlar. Yani genelde e, gözcü sınıfı tabii ki daha bu mesela bu bölümde gözcü sınıfı daha rövaşta gider. Ama e, ne yapayım dedim, yani hep aynı şeyleri oynayacağımıza biraz değiştirerek devam etmek lazım dedim. Şuraya bir burada biri var. Ama nerede bilmiyorum. Şurada bir yerde olması lazım. Aldık. Güzel. Abi o kadar mermi varken yine değiştiriyorum. Alışmışım artık. Aç şunu. <laughs> Siktir. Beni pencerenin şeyi gördünüz mü?
We have taken objective Duff.
<laughs> İlginç ya. Vallahi ilginç. Şuraya tırman. Ölmezsem eğer buradan adam vurabilir miyim? Şurada birileri vardı ama öldürmüşler.
Başka başka. Daha şurada hiç onunla uğraşamayız. Bizim o şeyimiz değil. Umurumuzda değil. Şöyle E'ye doğru bir gidelim. Atla. Al bizim şeyi. Burada adam mı öldürdüler? Oo, biri geldi oraya. Oo, dur dur. Kardeşim. Seni kaldıralım. Birim. Bir şey demiyorum ya. Neyse. Neyse. Hmm, D'de doğarsam olmaz. Çünkü direkt adamın tankın önünde doğacağız. Bir uçak var mı? Görünürde uçak yok. Biri mi alıyor burayı? Lan arkandan geliyor, arkandan. Hey! Kafayı mı yedin? Adam bıçaklamaya gidiyordu. Aha. Neyse, onunla, onunla değil de şu anda bizim bayrakla ilgilenmemiz lazım. D tarafı A, B, C bizde. E'ye doğru gidelim. Olmaz. Alamayız. Boş uğraşmanın anlamı yok. Devam. Şöyle bir hadi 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 diyelim. Orada birileri var. O bize şimdi sıkar, patlatır. Öyle bir özellikleri var bu arkadaşların. Bombiş. Dayıcım, burada böyle durmakla bir bok yapamazsınız. Bak adam giriyor içeri. Siz de girmeniz lazım. Nerede o? Adamı öldürdüler. Lan bomba yok ki. Hadi be lan tüh. Ne yapayım diyecektim de olmadı. Aa, beni oradan etkilediyse sikerim onun işi böyle ha. Hadi ama. Ya oradaymış ya. Kaldıran yok herhalde. Yok.
Emre kardeşimiz bizle. Bu da bizim klandan arkadaşımız. Ona selam olsun. Bizi takip eden, bizi seven herkese selam olsun. Oğlum o ne oldu? Bug'a girdi amına. Aldık. Hop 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 aman. Bizi öldürecekler ha. Dikkat et kardeş.
We have taken objective Edward.
Karşıdan bize sıkıyor piç. Şöyle hemen geçelim şu tarafa da. Bize sıkamasın. E'yi almışız. İyi. Bir tek F kalmış. F'ye de gidelim. Şu motosikleti alıp oraya dalacağım. Aslında G'ye mi dalsam? Aynen. G'ye. Oğlum şu motor Allah aşkına ya bir takılma ya. Gel. Gel dayı gel. Bana sıkacağına gel ha. Hoppa. Çok zevkli bu ya. C'de G'ye gidiyoruz. Yalnız orada bir şey gördüm.
We have lost objective Charlie.
Adam herhalde şeye geçmiş. Uçak savar anti-air. Uzaktan sık kardeş. Şöyle gitsin. <laughs> Alamıyoruz burayı çünkü adam var. Ay senin nereden çıktın? Hayır ya abi nasıl ya? Nasıl? Allah'ım ya. Allah'ım tank avcısı buradaymış piç ya. C'yi almışlar. Hemen uzaklaştık. Gitti anlamına koyayım C'yi zaten. Ya G'nin bize zararı yok aslında da. Yani yine de o G'yi almaması lazım. Oradan geliyorlar çünkü. Doğum yeri orası sonuçta onların. Otomatik o. Efe, ulan Efe, ulan Efe. Yine mi sen çıktın karşımıza? <laughs> Helal olsun. Otomatik öyle geliyorsun. Dua et benim elimde animatör falan yok. Ben seni alırdım paçanı aşağı da orada. Dua et istersen. Dua et böyle boktan bir silah var elimde. Gerçekten kötü silah. Sevmiyorum yani.
We are losing objective Duff.
Nerede o? Burada bir yerdeymiş. Bir daha var. Ama ya, ama ya. Üf. Ya sikeceğim ama var gerçekten. Yakından hiç hiç iyi değil. Çıldırıyorum ya. Silahlar hiç hoşuma gitmiyor ya.
Nereden doğacağız ki şimdi? Bir tane Allah'ın kulu yok. Bir takıma da kimse gelmiyor. Bizim takım şey değil değil mi ya? Mangalar özel değil değil mi? Yo değil. Niye gelmiyorsunuz abi? Hadi. beşe beş. Hmm, ya normal ben Sıhhiye'yi bu arada arkadaşlar hiç sevmiyorum. Yani e, değişiklik olsun diye oynuyorum gerçek anlamda.
We have taken objective Apples.
Yoksa ben hayatta bu oyunda bu, bu- bunu almam yani. Baksana yamuk yumuk bir silah zaten amına koyayım silah. Ha oğlum takılma şuralara ya. Sikeceğim ama. En sonunda askerin asker misin ne sikeyim sen? Burada birileri var bu arada da. Nerede bu ibneler? Çok yaklaşmak istemiyorum çünkü direkt vuruluyorum bu, bu silahla. Abi ama ay sikeceğim canlandırmayı diye gidiyoruz ölüyoruz ya. Ya Allah'ım var ya Medine'de en boktan şeyi bu ya. D'yi de almışlar. Arkadaş ya ben çözemiyorum bu nedir? Tutamıyoruz ki. Bayrağı elimize tutamıyoruz.
A sentry kit is available near your location.
Birileri var mı? Var. Şurada. Aldık konu güzel. Bozkurt. Ya ama yani Allah'ım. <laughs> Ya var ya yemin ediyorum ya tek medik biz zamına kodum yerinde herhalde ya. Hadi alın şu C'yi. Hadi doğalım oradan da karşı çıkalım. Haydi. Alamaz ki. Alamazlar. Bak al işte.
We are losing objective Butter.
Yani beni neden meze ediyorsun abicim? Neden? Yani şu oyun yani
We have lost objective Butter.
Allah'ım Allah'ım alın amına koyayım orayı alın ya. Yeter artık ya. Şurada da o da sikerim B'sini de T'sini de amına koyayım ya. Gideceğim orada da tankla doğuşacağım. Sikerim tankını ya. Sıktık ölmüyor bak.
Hayır, dar alanda olan bir yerde alsam bu silahı yine sorun yaşayacağım. Çünkü yani yakından da doğru düzgün öldürmüyor ki amına kodum silahı. Yani ne sike yarıyorlar çözemedim şu silahları. Bok gibi silahlar. Var mı burada biri?
We have taken objective Charlie.
Hadi be, kaçtı. Neredesiniz? Atla şuradan. İyi, aldık. Etrafı alıyoruz. Hadi bakalım.
We have lost objective Apples.
Git B'ye git. B bizim bölgemiz, almamız lazım. Bir sürü kişi geliyor oğlum. Oradan kurtulamazsın. Seni ha, bak. Ya abim bak. Allah'ım ya Rabbim. Yukarıda yukarıda. Hohohoho. Güzel. Ya zaten bu medik silahlarını arkadaşlar yani bekleyip aynen bu şekil yavaş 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 sıkmak daha mantıklı. Yoksa ö- şey demiyorum yani <laughs> hiçbir şey demiyorum. Allah'ım.
Halfway there, we have the upper hand.
Şurada bir tane şey var.
We have taken objective Butter.
<laughs> Aldım onu. Aldım orada.
We have lost objective Duff.
Çok güzel. İyi baş, iyi gidiyoruz. Hadi bakalım. İşte sakin sakin sıktık mı oluyor. Ama hızlandığı zaman olay sorun. Yani siktim.
We have lost objective Edward.
Amına kodumun bak. Efe, Efe, Efe. <laughs> Oğlum Efe. Bak seni ben çok sinir etmeye başladı şu an. <laughs> Allah'ım yarabbim çocuğa bak ya. Nerede çıkıyor benim karşıma ben anlamıyorum ya. <laughs> Ulan Efe. Ulan dua et var ya sen yani sıkıntılı silahla karşımdasın. Seni var ya bak. Lan at onu. Ya <laughs> nasıl tutmadı Allah, bomba patlasana. Değer değmez patlasana şu yere. Amına kodumun bombası. He? Ne sikime yarıyorsun bomba, anlamıyorum ki. yedi metre var, kaldır amcık. Heh. Elimde neyle doğdum ya. Şimdi kaç kaç burada gelecek o ibne.
We are losing objective Charlie.
<laughs> Ya Allah'ım tank, siktimin tankına bak.
We have taken objective Apples.
Git git. Ya be. Burada biri var. Abi halen geliyor orospu çocuğu. Ya bir siktir git şuradan ya. Aldılar onu. C'yi almamız lazım. Nerede burada? Birileri var mı? Kaldır. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz. Seni <laughs> kaldır, kaldır dayı, kaldır, kaldır. Ha, kaldır da bu ibne.
We are losing objective Charlie.
Amına koyduğumun ağır tankı ölmek bilmiyor, patlamak bilmiyor ya. Şurada biri olabilir. Abi nasıl? Eyvah, o bombasız beni öldürür.
We have lost objective Charlie.
Nerede o? Aldım. Öleceğim. Herhalde öleceğim. Kalk dayı. Kalk kalk dayı kalk. Ay senin şansına sokayım. Efe'ye bak, otuz bir kişi vurmuş adam. <laughs> Güzel güzel, otuz bir kişi iyi vurmuş. otuz dört oldu adama bak. Uçak da değil mi bu? Ulan var ya Efe. Ulan Efe. Ulan Efe. Sen dua et Efe. Sen dua et, normal bunu çekiyorum ben. Normal zaman olsa ben seni gösterirdim de sana. <laughs> Arkadaşlar kimin kimden iyi oynayacağı belli olmaz. O anki duruma, o anki işte, e, şansa bağlı. Bu oyunda şans büyük bir faktör. Tabii Efe şansa vurdu demiyorum katiyen. E, doğru düzgün vurmanlar da oluyor zaten karşı karşıya. Eğimden dolayı vurur, bilmem neden dolayı olur. O onun el becerisinden dolayı vurur. Kimse kimseden üstün değil arkadaşlar. Hiçbir oyunda bu arada yani. Hiçbir oyunda. Her oyunun Her oyunun bir iyi oynayanı vardır. O iyi oynayandan da iyi oynayan vardır. Yani kendinizi hiçbir oyunda ben en iyisiyim, ben şöyleyim, ben böyleyim demekle o iş olmaz. Evet, burası karışacak. Efe yine bize üstümüze yağdırdı. Biz, oğlum bizdensin. Sakin ol.
Evet, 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 öleceğiz herhalde. Gir içeri.
First aid point.
Bu ibnelerde. Şu kapıları kim kapatıyor amına koyduğum yerinde ya? Kim vuruyor kim? Hop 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 hop. Hop. Aldım onu da.
You got damage?
Güzel.
I'll fix you up.
on bir. Sen de kalk kardeşim. Kaldırın o adamı. Dikkat. Alalım şu C'yi artık. Ananı avradını nereden çıktın ya? Kaldır. Kaldır. Evet, geri geri. Oğlum burada ne olmuş?
You want those wounds patched?
Kim vurdu sizi? Kalk kardeşim kalk.
I can patch your wounds.
Sizin için geldim vallahi bak. Var mı başka burada bir yerde? Sikim. Aldım. Keremoğlu. Çok güzel.
Let me patch your wounds.
Neyse kaldırdılar. Kardeşim bekle. Sakın doğma. Bekle. Adamsınız. Budur. Herkes işini yapsın. Mis gibi. Burada birileri var. Aldım. Onu. Lan.
We have taken objective Duff.
Ya gir içeri amına kodumun penceresinden gir içeri ya. Gir ya. Gittiğimin askeri. Amına koyduğumun askeri ya. Ya sakin olayım diyorum şu oyunda. Sakin olayım diyorum. Bak Battlefield altıdan çıktım.
We have taken objective Charlie.
Yemin ediyorum şöyle zerre sinirlenmedim ya. Orospunun evladı ya. Ya yemin ediyorum bak şu oyun beni, tamam mı?
We are losing objective Charlie.
Küfürbaz etti ya. Küfürbaz etti. Yemin ediyorum böyle bir sikim bir şey yok ya. Gerçekten yok ya.
Dur kardeş. Oğlum sana geliyordum, dur ya. Silah alsam ne yaramayacağım ki?
We have lost objective Charlie.
Bak ya. Bak ya. Nereden sıkıyor ya? Lan nereden sıkıyorum ya?
We have lost objective Duff.
Ya Allah'ım sabır. Allah'ım sabır ya. Şu var ya gerçekten şu.
A sentry kit is available near your location.
Efe'yi öldürdüler sonra. elli, ellide öldü adam. Yani benim mallığım bu. Sik gibi ortada niye iniyorsun Selami? Sik gibi ortada niye iniyorsun ya? C'nin ortasına niye iniyorsun? Siktir git oradan. Yarak mı var orada amına koyayım duruyorsun ya.
We have taken objective Charlie. We have lost objective Butter.
Evet. D abicim.
Capture the objective.
D.
I'll deal with those wounds if you like.
Geldim. Lan.
We have lost objective Apples.
Nerede? Aa! Ne iyi geldi.
Evet.
We have taken objective Apples.
Oğlum ben nasıl öldüm? Allah'ım ya Rabbim. Olsun olsun. Hiç gerçekten yani bakın solda şey var chat. Hani arkadaşlar adam kanalımın ismini soruyor. Eren Unut, Eren Özen mi? Eren Özen, aynen Eren Özen kardeşim. İnşallah katılır bize. Yani katılırsa sevinirim Eren Özen kardeşim.
We have lost objective Charlie.
Yani bu mesele burada e, kaç kilo aldığım ya da onu bunu değil. Sinirlenirim ederim, o ayrı bir konu. Mesele burada illa olmadığı <laughs> sürece diyecektim. Mesele burada arkadaşlarla muhabbet, sohbet ve insan kazanmak. Yani çok güzel oluyor. Seviniyorum ben bu duruma. Burada birileri var, geliyor. Dikkat etmek lazım. Evet, tank her zamanki gibi şeyi geldi. Yani adam bakın bana demiş, orada kanalım olduğunu öğrenince işte şey yapıyor, yazıyor adam. Çok iyi. Gelsin, sıkıntı yok. İzlesin. Bize katılsın. İsterse tabii. İstemezse kendisine bağlı bir durum. Aldım. Yukarıda at var. Biri mi var orada? Dikkat etmem lazım.
We are winning.
Tank var. Ben o tankı hiç sevmedim zaten. Vurup vurup duruyor amına kodumun çocuğu. Şurada birileri. Allah'ım bu tank nedir amına koyayım? Nedir senin derdin ya? Yani anlamıyorum abi. Bir Allah'ın kulu da adam akıllı şu tankı vurmuyor ya.
We have lost objective George.
on sekiz on sekiz hiç umurumda değil arkadaşlar. Yani bu becerip becerememek meselesi değil. Kimisi der beceremiyorsun amına koyayım da ondan mı diyorsun? Değil, alakası yok. Ben umursamıyorum arkadaşlar. Böyle yok iki yüz kill, yok beş yüz kill, işte elli kill. Ben mesela söylüyorum tabii killleri de. Bunların şeyinde değilim ben. Ben burada zevkli bir oyun oynamak meselesi şeyindeyim.
We have taken objective Edward.
Hani sizleri memnun etmek, sizlerle muhabbet, sohbet artı sizin eğlenmenizi sağlamak.
We have lost objective Butter.
Aynen. Güzel maçtı Emre. Güzel maçtı da burada birim var. Evet. Öldük. Efe öldürdü. Evet, son Efe öldürmüş oldu. <laughs> Güzel. Doğmayacağım. Gerek yok arkadaşlar. En azından on sekiz on sekiz kalayım. Şimdi öl-, şey yapsam, bassam, geçsem on dokuz olacak. Efe kardeşimizin de ismi de dursun. beş kere vurmuş beni, helal olsun.
We have taken objective Duff.
<laughs> Arkadaşlar, e, abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen seçelim. Burayı da çekeriz olmadı. Herkese iyi seyirler diliyorum. Elimden geleni yapıyorum. Bu silah da böyle. Benden size tavsiye almayın abi. <laughs> Aslında bunu yüzde iki yüz, e, damage'de olan yerde oynayacaktım ama ya oradan da birazcık sıkıldım. Hep Sina Çölü, Sina Çölü dedim. Geldi yine Sina Çölü geldi. Olsun. Big Set'te burayı oynamış oldum. Bu silahı da oynamış oldum. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.